Bebeklerde durup dururken hiçbir sebebi olmayan ağlamalar, özellikle uykudan uyandıran ağlamalarda mutlaka idrar yolu enfeksiyonları düşünülmelidir. Özellikle bu yeni doğan ve 3,5-4 ay arasında kolik dönemi yaşayan bebeklerde idrar yolu enfeksiyona bağlı olan ağrılar sıkça kolik gaz sancılarıyla karışabilir. Eğer çocuğumuzun karnı tok, gazını çıkartmış bir şekilde uykuya yatırdık ama uykudan uyandıracak şekilde ağlamayla uyanıyorsa o zaman mutlaka idrar yolu enfeksiyonu düşünülmeli. İlerleyen günlerde yine yeni doğanlarda kusma şikayetlerinin eklenmesi ya da uzun dönemde kilo alamama şikayetleri de ilk planda idrar yolu enfeksiyonu akla getirmeli. Bebeklerin bezlerinde normal dışı bir idrar kokusu, kesif bir idrar kokusu, bazen bir kaka kokusu da idrar yolu enfeksiyonu belirtisi, bulgusu olabilir. Daha büyük çocuklar, şikayetini dile getirebilen çocuklarda özellikle sık tekrarlayan karın ağrıları, idrar yaparken yanma, sızı, sık idrara çıkma, idrar yapmak isteyip yapamama, enfeksiyon şiddetine bağlı olarak da kanlı idrar, idrar yolu enfeksiyonu bulguları olabilir, belirtileri olabilir. Bunlar da büyük çocuklarda özellikle üşütme, işte ayaklarını üşüttü, midesini üşüttü şeklinde üstü kapalı geçiştirilebilir. Çünkü idrar yolu enfeksiyonları kendi kendine iyileşebilen enfeksiyonlardır ve bu gaz sancısı ya da ayak üşütmesi şeklinde göz önüne alınırsa o zaman çocuklarda bu idrar yolu enfeksiyonları kronikleşir ve organlara zarar verir.